Senin kalbinden sürgün oldum ilk. Bütün sürgünlükler bir bakıma, Bu sürgünün bir süreyi, Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yorduların dışında, Sana geldim, Ayaklarına kapanmaya geldim, Af dilemeye geldim, Affa layık olmasam da, Uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bahardan koparıp, Aşkın bu en onulmazından koparıp, Bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime, Aa, uzatma dünya sürgünümü benim. Nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil, Ayaklarımdan belli. Lambalar eğri, Aynalar akrep meleği, zaman çarpılmış atın son hayali. Ev mirası değil, mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğurduğu, büyüttüğü, emzirdiği, kuş tüyünden ve kuş sütünden, gecelerde ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükselttiği, sevgili, en sevgili, Ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin. Seni saklamak için görüntülerinden faydalandım. Salome'nin, Belkıs'ın, boşunay da saklamaya çalışmam. Öylesine aşikarsın, bellisin. Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için Ellerinde devşirip bahar çiçeklerini Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini Sevgili, en sevgili Ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim yıllar geçti Saban ölümsüz iz bıraktı toprakta Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yaralarında, Çatı katlarında, bodrum katlarında Gölgendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba Hep kanlıca da, emiryanda Kandilli'nin kurşuni şafaklarında Seninle söyleşip durdum Bir ömrün baharında, yazında Şimdi onun birdenbire gelen sonbaharında Sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim Af dilemeye geldim Affa layık olmasam da Ey çağdaş Kudüs Meryem Ey sırrını göğsünde taşıyan Mısır Züleyha, ey ipeklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Dağların yıkılışını gördüm bir venüs bardağında, köle gibi satıldım pazarlar pazarında. Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında Senin hayallerinle yandım düşlerin civarında Gölgendi yansıyıp duran bin Yusuf pınarında Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda Verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim Ayaklarına kapanmaya geldim Af dilemeye geldim Affa layık olmasam da Sevgili En sevgili Ey sevgili Uzatma dünya sürgünümü benim Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır Mezarlardan bile yükselen Bir bahar vardır Aşk celladından ne çıkar Madem ki yar vardır Yoktan da, vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil. Beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş göklerden gelen bir karar vardır Gün batsa ne olur Geceyi onarır bir mimar vardır Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır Göğsünde Sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden umut kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili.